Bu videonun konusu fazlalıklardan kurtulmak, fazlalıkları atmak. Fazlalıkları atmak derken en basitinden fazla kilonuzdan kurtulmak gibi diye söyleyebiliriz ama o apayrı bir konu. Sağlık konusu, o size kalmış, o sizin tercihiniz ama benim konum life detox, yani yaşam detoksu. Yaşam detoksu birkaç seviyeden oluşur. Örneğin fazla insanlardan kurtulmak, çöp evinizden kurtulmak, ruhunuzun çöp evinden kurtulmak, fazla anılarınızdan kurtulmak, fazla sorumluluklardan kurtulmak diye devam edeceğiz. Başlayalım. Birincisi, bir nolusu, sizin hayır diyemediğiniz insanlardan ve fazlalık sorumluluklarınızdan kurtulmak. Yani ne demek istiyorum? Sizi gün içerisinde veya ay içerisinde bir takviminizin yoğunluğunu sağlayan, sizi yoran insanlar vardır. Olaylar da vardır. Sorumluluklar vardır. İşte bu sorumlulukların belli bir oranı çöptür. Gerek yoktur. Şimdi televizyonu açarsın, izlersin, dersin ki işte e, aa kadının çöp evi varmış ve işte adamın çöp evi varmış. Bak evinde çöp biriktiriyormuş. Discovery Channel'da ya da National Geographic'te böyle bir program var. Çöp evleri temizliyorlar. Kafayı yersiniz. Yani çok güzel bir program bu arada. E, koskoca şatodan bir çöp çıkıyor. Tabii ki onlar para ediyor bu arada. Birinin çöpü başkasının servetidir diye bir laf var çünkü. E, ama benim söylemek istediğim o değil. Benim söylemek istediğim şu. Sen e, o çöp sorumluluklarla, fazlalık sorumluluklarla irtifa kazanamıyorsun. Hani filmlerde, çizgi filmlerde derler ya, e, balondan, sıcak hava balonundan fazlalıkları atarlar, yükselirler. Senin yükselmeni engelleyen ipler değildir. Yere iple bağlı değilsindir o balon olarak. Senin sorunun sepetin içindeki çöp fazlalıklar. Bu fazlalıklardan birincisi de sorumluluklar. Gereksiz insanlara gereksiz tavizler verip gereksiz sorumlulukların olduğu için yükselemezsin. İki, e, anılar. Yani çok gereksiz sadık olduğun anılar vardır ve o anılar, o hatıralar işte beş yıl önce ayrıldığın arkadaşından, sevgilinden olan anılar, bilmem neyle anıların, şunla bununla anıların. Tabii ki anıların kutsaldır. Yani ben demiyorum ki vefat etmiş birisi de bir anın varsa beyne format at. Ama yaşamaya devam et. Çünkü sen de yarın ertesi gün başka birisinin anısı olacaksın. En fazla bu olabilirsin. Hayatta yapabileceğin en büyük başarı bir anı olmak. Ha, iyi hatırlanırsın, kötü sık hatırlanırsın, hiç hatırlanmazsın, o ayrı hikaye. Bir diğer olay, fazlalıklardan kurtul dediğim zaman masanız, çekmeceleriniz, evinizdeki dolapların içi. Bir çekmeceyi bir aç, yarıya kadar geldiği zaman çok bir sorun yoktur ama tamamını çektiğin zaman arka tarafta bir sürü gereksiz şey görürsün. Hatta o çekmecenin arkasından iç tarafa düşer. Lütfen bir pazar gününü, bayramda yapın demeyeceğim bunu, bir pazar gününü buna ayırın. Ve ne varsa atın. Bugün bayram günü.
Bu video bayrama denk geldi. E, gereksiz ilişkilerinizi fazlalıklardan kurtulduğunuz gibi umarım e, gerekli ilişkilerini, kopmuş ilişkilerinizi de güçlendirirsiniz. Benim tavsiyem, bu bana lazım olabilir kategorisi var. Bir de bu belki bir gün lazım olabilir kategorisi. Bu mutlak lazım, bu gereksiz. Bu dört beş tane kategori yapıyorsunuz ya çekmecenizdeki şeylerde. Yapmayın. Lazım değil. Lazım yani gerekliyi de gerekli kelimesi. Bana lazım mı değil mi? Bana gerekli mi değil mi? Yarın gerekli mi? Sana bu yarın gerekli olur mu? Hadi ben sana kıyak yapıyorum. yedi gün içinde bu sana lazım olur mu? Gerekli olur mu? yedi gün içinde sana gerekmeyecekse at. Sat. Sahibinden nokta com. Başka marka ismi söyleyip de reklam yapmayacağım gereksiz şeylerin. Ya da hediye et ya. Sevabına ver. Ama yedi gün içinde kurtulmuyorsan at. Şöyle bir şey. Dolaplarını döktün ya. Salonun ortasına ya da salonun bir köşesine bu gereksiz şeyleri böyle sanki terör örgütleri, uyuşturucu satıcıları yakalandı T C yazıyorlar ya <laughs> harflerle. Sen de sergileyecek şekilde yay. Sadece yedi günün var. yedi gün içerisinde bunlardan kurtul. yedi gün içerisinde kurtulamıyorsan çöpe at. Bırak çöpten birisi alır. Çöpe de götürüp de hani bütün pis şeylerin içine atma. Bir kenara koy, birisi alır, en azından bir sevaba geçersin. Bir diğer olay objeler, gereksiz objeler. Nasıl objeler? Hatırası olan objeler. Evde bakarsın, e, özellikle bizim bir nesil öncemiz yapar bunu. Her yer kupalar, plaketler, tabaklar, gereksiz bir sürü şey yaşam alanını kısaltıyor. Evin modernliğini öldürüyor. Televizyonun üstüne örtülen dantelden bir farkı yok. At. Yani senin bin dört yüz yetmiş üçteki kupan benim bir işime yaramıyor. O kadar başarılı olman, senin onunla tatmin olmanın da bir anlamı yok. Yaşarken sat, bir işe yarasın. Şimdi Discovery Channel'da şey var. E, hurda avcıları galiba atıyorum. Ha, depo avcıları. E, depoları açıyorlar. Milletin neleri var orada, inanmazsın. Çok güzel şeyler çıkıyor. Bir de e, karavanla gezip başkalarının hazinelerini toplayan iki tane tip var. Onlara da bayılıyorum. O ikisini çok iyi izliyorum. Mike'la diğer adını unuttum. Bunlar da yani o bölüm beni öldürmüştü. Bunlar bir şeye giriyorlar eve. Ev, büyük Amerikan evi. Yan tarafta on tane garajı var adamın. Evin içerisinden garaja geçildikçe inanılmaz derecede antika şeyler var ve garaja geldiğinde Knucklehead, e, Harley Davidson'lar var, bilmem neler var. E, kimseyi hakir görmüyor, haddim değil. Adam seksen yedi yaşında. Yani motora binmesi imkansız, motorun ona binmesi hiçbir ihtimal yok. En fazla cenazede motorla çekerler. Diyor ki ben onlardan ayrılamıyorum. Sat aga sat sat ye. Yani sürünüyor çünkü gariban.
Neyse. E, mümkünse eğer e, bizde garaj satışı yoktur. Yani Amerika'da şey vardır. Garajın çok dolduğu zaman filmlerden gördüğünüz mantıkla anlatıyorum. Ben bunu sadece Avrupa'da şahit oldum. Amerika'da şahit olmadım. Avrupa'da garaj satışını bit pazarı satışı şeklinde yaparlar. O mahallenin komşuları birleşir ve satar evindeki fazlalıkları. Ve çok ucuz. bir euro bir dolar, bir euro bir dolar. Şimdi bizde bunu yapmaya kalksan hatırasından ayrılamıyor. Bu kalem diyor dedemin yadigarı diyor elli lira istiyor. Deli misin? Kim buna elli lira verir? Ee, ricam masanızı boşalttınız, anılarınızı boşalttınız. Sıra geldi elektronik çöplüğünüze. Yani bu, bu belki de bu videonun en önemli olayı. Facebook profilinize bir girin, Instagram'ınıza girin, artık Twitter her neyse. Biraz geçmişe gitsenize ne kadar çöplük yaratmışsınız. Veya tanınmak istemediğiniz, birlikte yan yana görünmek istemediğiniz insanlarla ne kadar gereksiz resimleriniz var. Ya da sizin çok gençken şu an kariyerinizi zedeleyen yanlış tweetleriniz, yanlış mesajlarınız, o kariyer, geçmiş, anı, hatıra çöplüğünüzden de kurtulun. Mümkünse onları da silin, atın. Ve hafıza kartınız. O U S B'ler, terabaytlar, gigabaytlar, hard diskler, bellekler, onların içi de çöplük dolu. Hadi bunlar sorun değil, gözünüz görmüyor ama en azından cep telefonunuzun içerisindeki gereksiz şeylerden kurtulun. Ve geldik en önemlisine, e-mailler. Okunmamış trilyon e-mailiniz var ya, silin. Ya okumadığına göre şimdiye kadar ama yanında okunmamış dört yüz yetmiş beş yazıyor. Şöyle yapıyorsun. Birinciye basıyorsun. Shift'e basılı tutarken sonuncuya basıyorsun. Shift'i bırakma. Delete'e bas. Bitti. Bak. Çünkü onlar hep sana bir sıkıntı yaratıyor. Bir kenarda duruyor, seni boğuyor. Tabii ki bunlar mümkünse, yani bunları yapabilmek için biraz cesaret ister çünkü. Ee, geldik e, sonuncusuna. Sizin zamanınızdan çalan fazlalıklar vardır. Bu fazlalıklara alışkanlık deriz. Bunun videosunu bağımlılıklar diye yapmıştık. Ama alışkanlıklar mesela sigara gibi. Sigaranın sağlığa zararını oturup konuşmayacağım. Nasıl sigarayı bırakacağınızı bu videoda anlatacak değilim. Ama lütfen günde rutin olarak vaktinizi çalan fazlalıklardan da kurtulun. İyi bayramlar dilerim. Umarım keyifli geçer gününüz. Bugün ve yarın ve ertesi gün. Şimdiden size ailenizle birlikte fazlalıklardan kurtulabileceğiniz ve eksikliklerinizle geri kazanabileceğiniz güzel bir sene dilerim. Bir sonraki bayram bundan iki ay on gün sonra, umarım o bayrama kadar İngilizce öğrenirsiniz. Umarım o bayrama kadar kanaldaki videoları bitirirsiniz. Ve umarım o bayrama kadar kendiniz için bir şeyler yaparsınız.